Evet, tüp bebek tedavisinde kullanılan ilaçlar ve bunların gebelik sonuçlarına etkisi üzerine konuşmak istiyorum. Tabii ki kullanılan ilaçların kalitesi önemlidir. Tabii ki bu ilaçların bazılarının soğuk zincir dediğimiz belli bir ısının altında taşınması önemlidir. Ancak gebelik üzerindeki etkisi sanıldığı kadar yüksek değildir. Yani iyi bir merkezde gebelik oranı diyelim ki %50 olan bir merkezde A ilacını kullandık, gebelik %50'den %40'a düşmez. En fazla düşeceği %1 oranındadır. Hasta ilacını iyi kullanamamıştır. Ya da hastanın başka başka sorunları vardır, gözden kaçmıştır. Ya da hastanın yaşı farklıdır. Çeşitli çeşitli sebeplerden dolayı ilaçları suçlamamak lazım. Aslında dediğim gibi iyi bir merkezde, tecrübeli bir merkezde kullanılan ilaçlar arasında ciddi bir fark yoktur. Dolayısıyla gidip de aşırı yüksek fiyatta ilaç almanızı tavsiye etmiyoruz. Ancak şöyle bir husus da var. Bazı ilaçların kullanım konforu vardır, kullanım kolaylığı vardır. Yani iğneleri küçüktür, işte hemen bir kalemin içinde bir ayar düğmesi vardır. Onu ayarlarsınız, basarsınız, hiç hissetmeden vücudunuza ilacı vermiş olursunuz. Bazı ilaçlarda ise işte tozlar vardır. Tozları alır sularla karıştırırsınız. Alerji yapar, yakma yapar vesaire yapar. Buna benzer farklar vardır ilaçlar arasında. Ancak temelde ilaçların içerisinde mevcut olan aktif madde, yani aktif kimyasal madde aynıdır. Bunlar işte beynimizin arkasında, önünde bulunan bir doku, hipofiz bezi dediğimiz bir bezi uyararak etkilerini göstermektedirler. Teşekkür ederim.